Bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Manita mı kalsın suç ortağı lazım, anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alev alsın, yansın mahalle babaları yansın. Biri tav olacak paraya binecek o arabaya, biri takılıp kaşa göze gidecek hep paraya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek, bağıra bağıra kapına gelip üzülecek. Viskiye rakıya Müslüme ölecek, kuracak sofrayı kendine dövecek. Biri gülerken öbürü yanacak, küsecek hayatına doldurup içecek. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize. Dedi dostum dostumdur asmın asmın, köşeyi dönmeden güle güle. Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi, yolumuz uzun da bize güzeldi. Yüreği yetmeyen geriye geldi, yazdık çizdik oynadık özendi. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Manita mı kalsın suç ortağı lazım, anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alev alsın, yansın mahalle babaları yansın. Biri tav olacak paraya binecek o arabaya, biri takılıp kaşa göze gidecek hep paraya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek, bağıra bağıra kapına gelip üzülecek. Viskiye rakıya Müslüme ölecek, kuracak sofrayı kendine sövecek. Biri gülerken öbürü yanacak, küsecek hayatına doldurup içecek. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydı. Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım. Bir kere de bizi bizi düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Bana bir gel de koşarım peşinden belaya derde. Düşürme derde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de.